Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Derin Gezgin. Bugün sizinle birlikte bir gün vlog gibi bir şey yapmak istedim. Şimdi doktordan çıkıyoruz. Annemi doktora götürdük kontrol için. Bu şekilde. Vururum. Like Baba Tea.
Hadi.
Şu, şunun büyüklüğüne bakın Bershka'nın. Fazla büyük. Şöyle annem sarma böyle kuskus işte nohutlu salata vardı. Altında ondan aldım. Western barbecue e, menü söyledim. Gayet güzel yani. Şöyle annem de salatasını karıştırdı. Babam yemeğini bekliyor. Mahcubiyet. Öyle. Şöyle arkadaşlar bir sürü kozmetik yeri falan var bakın. Şöyle. Bayağı güzel ürünler aldık ve kasaların hiçbirinde hiçbir insan yok. Şöyle.
Hatta dene istiyorsan oradan bir ürün al.
Deneyeyim.
Şuradaki fasulye istediğin yap.
Şunu alacağım. İki tane ürün alayım da. Şimdi şu kasada yapıyorum. Bak sadece şunu bırakıyorum. Şunu da bırakıyorum. Şöyle yapıyorum. Kanka. Bir tane daha. Feeling. Heh. Olan Z. Şöyle bu daha ucuzmuş aslında.
Buradan ödemeye geçiyorsun. Bunu yirmi beş yapıyorsun. Daha fazla ödemek için <laughs>
Hallettik. Böyle bırakıyorum gerçekten. Zeka. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Matcha. Saçım. Oha. Çok güzel. Bu Eskişehir'deki Walkers'tan daha güzel. Çok daha. Aşık oldum.
Maçası hiç ben tatmıyorum.
Ben bunu ödeyeyim.
Guys, annem yokken kendi matcha'mı kendim yaptım. So proud, so proud.
Mask on, yeah, fuck it, mask on, bitch.
Şimdi Sephora'ya gidiyoruz birlikte.
Aa, Ray-Ban'a gidelim önce.
Hayır önce Sephora'ya ya.
Önce Ray-Ban.
Hayır önce, önce Sephora, önce ben dedim.
Önce Ray-Ban. Ray-Ban.
Hayır önce ben.
Ray-Ban. Hayır, ihtiyacım var. Ray-Ban.
Tamam ama hiç aklımda olmadı. Tam Ray bana.
Sonra.
Şimdi geldik. Giriyoruz. Anne çok alttan çekeceğim bu sefer çünkü Sephora çalışanları diye bir lanet var. Ben çok korkuyorum.
Sephora'dayız aşağı.
Bakalım. Bunların bak renkleri anladın mı? Bak. Bak böğürtlen rengi çeksene. Yukarıdan sakın çekme. Bak mesela bu böğürtlen gibi olan.
Ama senin evdekiyle aynı değil mi o?
Hayır, farklı renkler bak. Benim evdeki şu. Bak benim evdeki.
Tut bakayım yanına. Niye bu kadar sıvı bu ya?
İşte kuruyor şu anda.
Sür bakayım.
Bu en güzeli bence. Bakın göstereceğim.
Yuh.
Bu ne oğlum?
Hiç de güzel değil. Direkt batikon.
En güzeli benimki.
Direkt batikon yani o.
En güzeli benimki değil mi?
Evet, en güzeli seninki. Diğeri zaten direkt morarmış gibi yani.
Benimki. Bu ne? Bir beni çeker misin? İki highlight alayım mı? Bir güzellik yapalım. Hayır diyor.
Evde highlighter dolu derim.
Baksana şu.
Kozmetik ihtiyacımız yok.
Şimdi şu ünlü olanları deniyorum. Bunlardan bir tane alabilirim değil mi? Alamam.
Tabii şu renk alırsın, evet bence de.
Şu renk en güzeli. Bunlar ne? Kanka şaka. Bunu da alıyorum sanırsam.
Bakayım o nasıl bir şey ama.
Pense renk değiştiriyorum. Bunlar.
Ya kötü çıkarsa rengi, ya pH'ine uymazsa.
Ya çok güzel. Ay çok kötü diyorum. Çok güzel. Arkadan alma şeyi. Alayım. Hadi alayım. Evet de.
<laughs> Evet.
Bioma'nın nemlendirici spreyini ve hidrolik asitini aldım bir de Ordinary'nin bu şekilde.
Diğeri de benim.
Evet, diğeri de annemin niasinamid miydi öyle şey.
Yok hayır, o peptit.
Multipeptid. Ufak bir bilgilendirme. E, bu kadar bakım ürününe ihtiyacım olduğum için almıyorum. Yani sadece yüzümü nemlendirmek için alıyorum. Kullandım zaten, çok da bir etkisi yok. Zaten haftada bir kere kullanacağım hepsini. Ondan dolayı böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Çünkü hem izleyicilerim hem de okuldaki arkadaşlarım yanlış anlıyor. Bay bay.
Şimdi size aldıklarımdan bahsedeceğim çünkü tam olarak anlatmamışım. Yani göstermişim ama şöyle ucundan gözüküyor. Bakın şöyle bir şey gözüküyor. The Ordinary'nin hidrolik asiti e, serum şeklinde olan hidrolik mi öyle bir şey. Tam olarak dilim dönmüyor, söyleyemiyorum. E, sonrasında e, Pixi'nin seti, pH renk değiştiren allığı ve pH renk değiştiren lip balmı. Gloss gibi lip balmı. Sonrasında e, Byoma'nın nemlendirici yüz spreyi. Anneme de Multipeptide The Ordinary'nin serumunu. Bu arada saçıma da bakım yaptım. Gayet güzel parlıyor bence. Şu anda çok ışık olmadığı için parlamıyor. Bu şekilde. Cildime de bakım yaptım. Anne fenere yaklaştırsan flash diyorum. Bakın saçım da böyle. Cildim de böyle. Acayip acayip iyi nemlendirdi yani. Öpüyorum sizi. Çok seviyorum. Bay bay. Devam ediyorum.
Yesin siyah da takılmıyor.
Arkadaşlar videoyu kapamayı unutmuşum. Şimdi ürünleri falan denedim yani. Bir saniye, çok mor, gözaltım mor çıkıyor. Bakın böyle hidrolik asiti sürdüm. Ve Byoma'nın spreyini sıktım. O kadar güzel oldu ki. Çok yani bayağı iyi oldu. Bayağı parlak oldu ve dudağıma da Pixi'nin o gloss'unu sürdüm. Ve pH'e göre renk değiştiriyor. Çok beğendim hepsini. Allığı da çok güzel. Bundan daha böyle cart allığı ama böyle çok daha hafif. Çok güzel. Şimdi size veda edeceğim. Öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla daha fazla vlog gelsin mi? Yazın. Gelsin diyorsanız hemen gidip çekeriz. Eğleniriz yani. Bayağı eğlenceliydi. Sephora'dan aldığım ürünleri bence siz deneyin. Bay bay.